Antik Çin sıkı yasaları, geniş bir vergi sistemi ve ağırlık, ölçü ve para sistemlerini bir standarda bağlamış, büyük ve genişleyen bir imparatorluktu.
Vast and growing empire
İmparatorluk iyi eğitim almış, matematikte yetkin devlet memurlarına ihtiyaç duyuyordu.
trained civil
Bu memurları yetiştirmek için de muhtemelen M.Ö. 200 civarında bir matematik kitabı yazılmıştı.
200 BC, the Nine
9 fasikül.
The book is a compilation of 246 problems,
Kitap, ticaret, borç tahsilatı ve vergi gibi pratik alanlar hakkında 246 problem içeriyordu.
taxes,
Bu problemlerin kalbinde ise matematiğin esas temellerinden biri vardı.
mathematics,
Denklemlerin çözümü.
equations.
Çin Jiushan, bir kaplan ya da kurt kadar vahşi, bir akrep ya da engerek kadar zehirli biri olarak tasvir edilir.
Violent or a viper,
Haliyle şüphesiz ki azılı bir savaşçıydı.
warrior,
10 yıl boyunca işgalci Moğol güçleriyle savaşmıştı. Ancak çoğu zaman askerlik hayatının onu en büyük tutkusundan alıkoyduğundan yakınırdı.
passion,
Hayır, yolsuzluk değil, matematik. Ama Çin daha karmaşık denklemlerle, açıkçası kübik denklemlerle ilgileniyordu. Bunlar kübü alınmış, yani üssü 3 olan sayıları içeren denklemlerdir.
say 5
Örneğin 5 kere 5 kere 5. Sinüs fonksiyonu isabetli bir ölçüm yapmadığınız durumlarda uzaklıkları hesaplayabilmenizi sağlar.
accurate measurement.
Günümüze kadar mimari ve mühendislikte kullanıla gelmiştir. Hintliler bunu etraflarındaki toprakları ölçümlemek, denizlerde yollarını bulmak ve nihayetinde de uzayın derinliklerinin taslağını çıkartmak için kullanıyorlardı.
And ultimately, it was central to the work
Delhi'de bu gözlemevi gibi astronomların yıldızları incelediği yerlerde trigonometri büyük bir öneme sahipti. El-Harezmi iki temel matematik kavramını batıya tanıtan sıra dışı bir matematikçiydi.
two key mathematical concepts
El-Harezmi, Hint sayı sisteminin matematik ve bilim üzerinde sahip olduğu muazzam potansiyelin farkına varmıştı.
to revolutionize
Hesaplamaların daha hızlı ve daha efektif yapılması konusunda bu sayıların gücünü gösteren çalışmaları o kadar yankı uyandırdı ki, kısa sürede İslam dünyası matematikçileri arasında bu sayılar kabul gördü.
calculation.
Öyle ki bu sayılar artık Hindu-Arap sayıları olarak tanınmaya başlamıştı.
Amongst the mathematicians of Islam. Now become
Bu sayılar 1'den 9'a kadar ve sıfırdır. Ve bugün dünyanın her yerinde kullandığımız sayılardır.
the ones we use today all over the world.
Ancak El-Harezmi tamamen yeni bir matematik dili yaratacaktı.
Mathematical language.
Bu dile cebir deniyordu. İsim El-Harezmi'nin kitabının adından geliyordu.
After the title of his book,
El-Kitabül Muhtasar fi Hisabil Cebri vel Mukabele, yani cebir ve denklem hesabı üzerine özet kitap.
Cebir, sayıların çalışma prensibinin altında yatan dil bilgisidir.
Numbers work.
Sayı davranışlarının örüntülerini açıklayan bir dildir.
By explaining the behavior of numbers.
Bir anlamda bir bilgisayar programının koduna benzer. Kod, programa verdiğiniz her sayıyla çalışabilir.
Into
Cebir büyük bir dönüm noktasıydı. Sayıların nasıl işlediğini analiz edebileceğimiz yeni bir dil doğmuştu. Daha önceleri Hintliler ve Çinliler çok spesifik problemleri de ele almıştı ama Harezmi spesifik problemleri genele yaymıştı. Problemler, hangi sayılarla ele alırsanız alın analiz edebileceğiniz sistematik yöntemleri geliştirmişti. Bu dil bugün hala matematik dünyasında kullanılan dildir. Bir şairin aynı zamanda usta bir matematikçi olması şaşırtıcı gelebilir. Ne de olsa pek alışkın olduğumuz bir karışım değil. Ancak aslında iki disiplin arasında birçok benzerlik vardır. Şiir, kafiyeli yapısı ve kafiye örgüsüyle, mantıklı bir matematiksel kanıt oluşturma süreciyle paralellik gösterir. Hayyam'ın en büyük matematik çalışması, tüm kübik denklemleri çözecek genel bir yöntem bulmaya adanmıştı.
equations.
Özel örneklere bakmaktansa Hayyam, El-Harezmi'nin cebirsel köklerine sadık kalarak problem üzerinde sistematik bir analiz yürüttü.
Algebraic spirit of Al-Khwarizmi.
Hayyam'ın analizleri ilk defa birden farklı çeşit kübik denklem olduğunu ortaya çıkardı. Matematikçilerin nihayet atılımı yapıp kübik denklemlere genel bir çözüm yöntemi bulmaları için 500 yıl daha geçmesi gerekecekti.
To the cubic equation.
Bu sıçrayışsa Batı'da, İtalya'da gerçekleşecekti.
Finally be made.